Orta Çağ'da dünya genelinde çeşitli siyasi oluşumlar ortaya çıkmış ve bu oluşumlar, coğrafi yapıları, geçim tarzları, soy dayanışması ve silahlı güçleri bakımından farklılıklar göstermiştir. Coğrafi açıdan bazı imparatorluklar geniş topraklara hükmederken, bazıları daha sınırlı alanlarda varlık göstermiştir. Bizans İmparatorluğu Akdeniz'in doğusu ve Balkanlarda etkinken, Moğol İmparatorluğu Asya'nın büyük bölümünü kapsıyordu. Ekonomik yaşam ve geçim tarzları da siyasi yapılar arasında çeşitlilik arz etmiş olup tarım, ticaret ve hayvancılık başlıca geçim kaynaklarını oluşturmuştur. Çin İmparatorluğu tarıma dayalı bir ekonomi geliştirirken, Bizans ticaretle öne çıkmış ve Moğollar hayvancılıkla geçimlerini sağlamışlardır. Soy dayanışması, Orta Çağ'da yönetimde belirleyici bir faktör olmuş ve yönetici aile üyeleri önemli görevler üstlenmiştir. Bizans'ta hanedan üyeleri, Moğol İmparatorluğu'nda Cengiz Han'ın soyundan gelenler yönetimde etkin rol oynamıştır. Silahlı güçler bakımından ise siyasi oluşumlar arasında farklılıklar gözlemlenmiş. Bizans düzenli ve güçlü ordulara sahipken, Moğol ordusu zaman zaman düzensiz sayılmış, ancak atlı okçularla geniş coğrafyalarda etkin olmuştur. Orta Çağ ekonomisi tarım, feodal ilişkiler ve ticaret yolları üzerinden şekillenmiş. Feodalizm Avrupa'da senyörlerin köylüler üzerindeki ekonomik ve hukuki yetkilerini pekiştirirken toplumsal tabakalaşmayı derinleştirmiştir. Ticaret yolları, ekonomik değişim kadar kültürel alışverişi de sağlamış. Kral Yolu, İpek Yolu, Baharat Yolu ve Kürk Yolu gibi güzergahlar Doğu ve Batı arasında ürün, fikir ve teknolojilerin taşınmasına olanak tanımıştır. Askeri açıdan, Batı Avrupa'da feodal sistemin ordusu şövalyeler üzerine kurulurken, Doğu'da Türk ve Moğol atlı okçuları disiplinli ve hızlı hareket eden askeri güçler olarak öne çıkmıştır. Müslüman orduları da hızlı ve çevik atlı okçularla etkinlik göstermiş. Orta Çağ'da birçok devlette ücretli askerlik sistemi uygulanmış ve 14. yüzyıldan itibaren daimi piyade kıtaları oluşturulmuştur. Bu süreçte ateşli silahların kullanımı savaşların seyrini değiştirmiştir. Hukuk alanında, Cengiz Han tarafından oluşturulan Cengiz Yasası, Moğol İmparatorluğu'nun yönetim, ceza, aile ve vergi sistemini düzenlemiş, aile reisinin yetkilerini pekiştirmiş ve suçlara karşı sert cezalar öngörmüştür.